Meryem'i öldüren onu benden intikam almak için yaptı. Kimsenin onunla bir hesabı yoktu.
Emin misin?
Eminim. Meryem'e zarar veren karşısında beni bulur dedim. Evladımın ölümünü çağırdım.
Peki kim senden intikam almak istedi?
Sanki sen bilmiyor musun Ahmet Bey?
Hukuk sisteminde kanıt gerekir. Kanaatle kimseyi suçlayamam Zinet.
Senin hukuk sistemin çalışsaydı eğer Ahmet Bey, ne ben burada olurdum ne de Meryem ölürdü. Niye ölmezdi biliyor musun? Çünkü hiç doğmamış olurdu.
O kadar geçmişe gidemeyiz. Ama kızının katilini bulabiliriz. Bulacağız da.
Kızımın katilini ben biliyorum. Eğer senin hukuk sistemin onun cezasını kesemezse ben kendim keserim.
Kimmiş o peki?
Kutsiye.
Kimseyi bu kadar net suçlama Zinet.
Bir bildiğim var ki suçluyorum.
Bak Zinet, birini cinayetle itham etmek ağır bir sorumluluktur.
Biliyorum. Cinayet ağır bir iştir. İşlemesi ağır. İthamı ağır. Öyle herkesin kolay kolay kaldıracağı bir yük değildir. Onun için diyorum ya işte, Kutsiye yapmıştır diye.
O kadar emin olma. Ben ne cinayetler gördüm. Hiç beklemediğim birinin katil olması da çok mümkün. Şimdi iyice bir düşün Zinet. Başka kimle takıştı Meryem? Kimin damarına bastı? Onu bir anlık öfkeye kapılıp öldürebilecek kim vardı etrafında?
Bu bir anlık öfkeyle işlenmiş cinayet mi?
Meryem'i öldüren onu oraya nasıl soktu? O demiri nasıl buldu? Sonra oradan çıkıp hepimizin gözü önünde nasıl aramıza karıştı? Onun için diyorum, Kutsiye yapmıştır.
Ekrem Bey! Girin.
Buyurun efendim.
Zinet Kara'yı koğuşuna götürün lütfen.
Baş üstüne.
Kutsiye Ogan Kulu'nu da bana getirin.
Emredersiniz efendim.
Sağ olun Ahmet Bey.
Bak Zinet, Kutsiye ile konuşacağım. Ama bu onun suçlu olduğunu göstermez. Suçu kanıtlanana kadar herkes suçsuzdur. Bunu unutma.
Meryem'e demiştim ki, ağla. Aksın içindeki zehir. Şimdi kendime ne diyorum biliyor musun Ekrem? Ağlama Zinet. Sakın ağlama. O zehir içinde kalsın. Meryem'in katili yakalanana kadar orada öylece dursun. Taş gibi, taş gibi, taş gibi.
Kutsiye Ahmet Bey seni görmek istiyor. Yürü bakalım.
Ne oldu?
Ölü bulmuşlar kızımı. Bunu yapan kimse bilsin ki artık o da bir ölü.
Kapat kapıyı.
Girin. Siz dışarıda bekleyin Ekrem Bey. Zinet'in kızı Meryem. Çamaşırlıkta ölü bulundu.
Zinet söyledi.
Başka ne söyledi?
Bir şey demedi.
Ben seni buraya niye çağırdım peki?
Zinet karısı Meryem'i Kutsiye öldürdü demiştir.
Sen ne diyorsun bu işe?
Öldürsem söylerim. Ben bir tek can aldım. Kızımkini. 9 ay karnımda taşıdım. Baktım. Büyüttüm. Kendim can verdim. Hak etmediği canı kendim geri aldım. Kimseye can borcum yok.
Girin. Buyurun savcı hanım. Zinet durup dururken senden niye kuşkulansın ki?
Kızı da kendi gibi pislikti. Onun pisliğini görmek işine gelmiyor.
Ölenin arkasından böyle mi konuşulur?
Suç ölende mi öldürende mi demişler. O Meryem herkesin damarına bastı. Yasemin'le dalaştı. Elmas'ın saçına yapıştı. Koğuştaki herkesin sinirini oynattı.
Her sinir oynayan cinayet mi işlesin?
Burası dar bir yer. Kimsenin kimseye tahammülü yok. Sor koğuşa. Meryem ölünce hepsinin yüreği yağ bağladı. Kim onu tenha bir köşede kıstırsa gözünü kırpmadan öldürürdü. Zinet Kara erkekleri ikna etmeyi iyi bilir. Müfettiş beyin de aklını çelmiş. Meryem'i Kutsiye öldürdü demiş.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu be kadın?
Ahmet Bey, yorulduysanız görevi ben devralabilirim.
Buyurun savcı hanım. Siz devam edin.
Çıkıyor musunuz efendim?
Gereksiz soru sormayın Ekrem Bey. Görüyorsunuz işte, çıkıyorum.
Evet Kutsiye. Ne diyorsun bu işe?
Müfettişle aran iyi değil savcı hanım. Aklı olan hemen anlar.
Ben sana onu mu sordum?
Sen sormadın ama ben söyledim. Bu Zinet karısı ne yaptı da müfettişin aklını çeldi bilmiyorum.